Evet, artık başlıyoruz.
Ya ne yapayım ben ya? Vallahi yani ne bileyim.
Ne günlerden ne kaç gün oldu? Ben Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara. Bu videoda tam bir hafta boyunca tamamıyla izole olmayı deneyeceğim. Tamamıyla izolasyondan kastım ne sosyal medya, ne televizyon, ne internet, ne bilgisayar, ne insan, ne kitap, ne defter. Hiçbir şey yok. Sadece ben ve dört duvar. Hazırsanız başlıyoruz. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla da olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda da kanalımızın gelirleriyle ne yaptık? Bir arsa aldık biriktirdiğimiz paralarla, sizlerin desteğiyle büyük borca da girdik. Aylık doksan bir bin T L benim ödemem var. Tapu bile üzerime değil. <laughs> Borç bende, tapu elbette ki kanalın üzerinde, şirketin üzerinde. Onu da belirtmiş olayım. Dolayısıyla abone olursanız hem bu maddi durumu yetersiz gençlerimize kuracağımız bilim merkezine büyük destek verirsiniz, hem de gelecek videodan haberdar olabilirsiniz diyerek ilk uyarımı yapayım. Hocam bu izolasyon süreci ta milattan önce bin beş yüz yıllardan itibaren bilindiği üzere bir işkence biçimi. Çünkü insan sosyalleşme ihtiyaç duyan bir varlık. Hatta sosyal beyin teorisi vardı. Sosyal beyin teorisi şunu der. Ya insanın beyninin büyük olmasının ana nedeni sosyal ağlardaki o ilişkileri işleyebilmek için. Dolayısıyla bu olmadan itibariyle acayip büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Psikolojik sorunlar yaşamaya başlıyorsunuz ki ben de yaşadım. Halüsinasyon görüyorsunuz ki ben de yaşadım. Biraz sonra anlatacağım. Ama tabii aklınıza şu soru gelebilir. E hocam o zaman sen niye yaptın? Bunun cevabı merak. Zaten insanın başına ne geldiyse meraktan gelmiş. Gidiyoruz. Evet, artık başlıyoruz. Bertan Hocam, görüşürüz. Kendine dikkat et. Hadi bakalım. Şunlar benim malzemelerim. Ne var? Suyum var. Kirli, bu elim falan yıkayacağım su. Şunlarla halledeceğiz. Yine pet şişelerimiz var. Burada işte bizim şu an cihazın şeyleri, tuvalet kağıdım, yiyeceklerim, yemeklerim. Ama en önemlisi hangisi? En önemlisi bu. <laughs> Özel kesim. Tam bana göre bak. Çok oturuyor bu bana. <laughs> Şimdi ilk şaşırtıcı şey hocam izolasyonla ilgili. İlk benim ilk günüm, daha sonra bana göre gün de normalde gün geçmemiş o sırada. on iki on üç saat geçmiş. Ee, bayağı iyi geçti. Yani hakikaten kendimi çok böyle rahatlamış. Hani bütün o sürekli bombardıman var hocam. Ya dışarıdaki hayatta inanılmaz fazla şeyle uğraşıyoruz hakikaten. Yani insan ilişkileri ayrı yoruyor. Bir yere açıyorsun sürekli reklamlara maruz kalıyorsun. Ya sürekli halletmen gereken iş sorunları var. Artık WhatsApp'ın durmuyor. Ya sürekli bir uyaran, sürekli yapılması gereken bir şey, ödenecek faturalar. Ya abi inanılmaz yorucu bir şeymiş. Çağla Şikel bir girmişti üç bin euro verip karanlık odadan açıp ağlamıştı ya. <laughs> Ya onu anladım vallahi billahi. Onu gerçekten anladım. Ya da Bill Gates'in o kocaman adasında niye izolasyon çekildiğini anladım. O orada izole oluyor. Biz <laughs> garajlarda izole oluyoruz ama olsun yani. Hakikaten benim ilk saatlerim çok güzel geçti. Hani kendimi böyle bayağı rahatlamış hissettim. Bayağı iyi hissetmeye başladım.
Şeyi fark ettim. O kadar uzun süredir sessiz kalınmamış ki hayatımda. Hani böyle hiçbir şey düşünmeden şöyle sessizce kalmak, bir işim olmadan durmak o kadar uzun süredir yaşamadığım bir şeymiş ki. İlk başta çok kötü gelecekmiş gibi geldi de şu anda hoşuma gidiyor. <laughs> Vallahi billahi acayip hoşuma gidiyor. Ya nasıl bok gibi bir hayatım varmış onu fark ettim. Abi sürekli koşturmaca, sürekli yapılacak bir şey, sürekli kaydırılacak bir şey.
Şimdi hocam insanın günlük hayatta yetmiş dört gigabayt veri işlediği, bilgi işlediği kabul ediliyor. Tabii bu rakamlar değişir ama daha anlaşılabilir kılması için size bahsediyorum ama Frontiers'de yapılan bir bilimsel araştırmanın sonuçları bunu gösteriyor. Şimdi yetmiş dört gigabaytın tabii büyüklüğünü bir karşılaştırma yapmamız gerek ki anlayabilelim. Hocam bu öyle bir büyüklük ki bundan beş yüz yıl öncesindeki bir insan, en üst düzey eğitimli insan o zamanın tüm ömrü boyunca işlediği bilgi bundan ibaretti. Düşünün biz bir günde bunu işliyoruz ve her yıl bu bilgi oranı yüzde beş artıyor işlememiz gereken ve işlediğimiz. Şimdi zihin bu kadar büyük veri bombardımanıyla başa çıkamaz hale geliyor. İşte bu başa çıkamamazlık aslında benim ilk günlerde bu yaşadığım o hani mutluluğu bir arada getir, beraberinde getirmiş oluyor. Dedim ya hocam ya sürekli yapılacak bir şey var. Ya sürekli bir şeyle ilgilenmemiz gerekiyor. Ve bu beş yüz yıl öncesindeki bir insanın tüm ömrü boyunca yaşayacağı şeyi biz tüm gün bir günde halletmemiz gereken bir yoğunluktan bahsediyorum. Şimdi ben tabii ki ilk izolasyona indiğimde bir anda o yoğunluğum hakikaten beş yüz yıl öncesindeki insanın günlükteki yorgunluğuna dönüştü. Yani işlemem gereken veri çok azdı. Ve bu benim zihnimi çok rahatlattı. Bak çok ilginçtir. Kuzey Kore ile ilgili bir video çektik. İnanılmaz bir diktatörlükten bahsediyoruz. Yani özgürlük yok, konuşma özgürlüğü yok, evindeki postere kadar her şey devlet tarafından ayarlanmış durumda. Hiçbir şekilde birey olarak bir anlamın yok. Oradaki bir diktatörün sözüne bakıyorsun. Böyle bir ülke. Yani bizim için yaşanacak bir ülke değil. Ama çok ilginçtir. Kuzey Kore'den kaçan bazı insanlar geri dönmek istiyorlar. Ya da Kuzey Kore'den Güney Kore gibi bir ülkeye yerleşen insanların yaşadığı tek bir ana sorun var temel itibariyle mutlu olmadıkları. O da şu. Gündelik yaşamda ilgilenmeleri gereken sorun sayısı inanılmaz fazla. İşte o insanlar gerçekten ana mutsuzluğu burada yakalıyorlar. Ana mutsuzluğu burada buluyorlar. Biz bu modern hayatı, bu koşturmacanın içerisinde doğduğumuz için bunun ne olduğunu tam algılayamıyoruz ama ben aşağı indiğim an itibariyle ilk olarak yaşadığım şey hakikaten o yorgunluğun, o koşturmacanın ne kadar zor bir şey olduğunu anlamak oldu. O mutluluk aslında hızla ortadan kalkmaya başladı ve ben de biraz sonra bahsedeceğim o halüsinasyonları, o depresyonu yaşamaya başladım ki biz aslında bu videoyu ilk çıkar çıkmaz çekecektik. Fark ettiğinizde saçı falan kesim ama ben de depresyona girdim. Saçı falan boyatacaktım artık. <laughs> O, o seviye bir depresyona girdim. Abi ilk çıktım. Ya insan sesi bile yorucu gelmeye başladı. Motive olamıyorum bir şeylere. Zaten cümleleri toparlayamıyorum. Şimdi yavaş yavaş görüntüler gelecek. Orada da göreceksiniz. İlk günün sonunda artık sıkılma emareleri göstermeye başladım. Şimdi sıkılma emareleri bir noktaya kadar evet olacağını biliyordum zaten. Bu zihnimi bir şekilde yormam gerektiğini de biliyordum. Çünkü yormazsam zihnimi halüsinasyonlar göreceğim. Niye? E sürekli normal hayatta uyarana maruz kalıyorum. Şimdi yeni bir uyaran yok. Yeni uyaran olmayınca beyin eski alışkanlıklarına devam etmek istediği için kendisi uyaran üretmeye başlayacak. Bu yüzden olabildiğince kendimi yormak için bir şeyler yaptım. İşte spor yapıyorum, peçete atıyorum falan filan ama yetmiyor. İki, zamansal saatim gitgide ortadan kalkmaya başladı.
Mekan değiştirdik. Niye? Çünkü sponsorumuz var. Hem de leş gibi mekandayız. Niye? Çünkü sponsorumuz kendimiziz. <laughs> Akademiklink Rehberin isimli bir girişime başladık. Belki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da şimdi duyacaksınız. Nedir bu? Aslında tüm diğerlerinden daha farklı bir eğitim destek sistemi. Zaten ortamın leşliğinden de ne kadar farklı olduğumuzu <laughs> anlayabilirsiniz. Hocam, hayatta düşmek de var, motivasyonu kaybetmek de var. Y K S hazırlık süreçleri, lise dönemlerinde gençlerimiz bazen motivasyonunu kaybediyorlar, kendilerini başarısız hissediyorlar. Kimi zaman da çok iyi hissediyorlar. İşte Akademiklink Rehberin bu zorlu maratonun her noktasında öğrenciye destek olan bir eğitim destek paketi. Eğitim koordinatörlerimiz, eğitim koçlarımız ve branş öğretmenlerimiz üç koldan birden öğrencimizin ihtiyacını anlıyor ve bu ihtiyacını doğru bir şekilde giderebilmek için önlemleri alıyor, stratejiler belirliyor ve kendisini bu noktada doğru yola sokuyor. Dediğim gibi bu yol, tüm bu eğitim yolu aslında zorlu bir yol. Kolay da bir iş değil. İşte Akademiklink Rehberin tüm bu süreçte öğrencimizin ihtiyaçlarının hepsini karşılamak üzere sizleri bekliyor. Telefon numaramız burada, web sitemiz burada. Gidip daha ayrıntılı bilgiyi de alabilirsiniz web sitemizde. Telefondan da bizlere ulaşırsanız anında eğitim koordinatörlerimiz sizlerle iletişime geçecekler. Tüm sorularınızı cevaplayacaklar. Şunu da son olarak belirteyim. yüz kontenjanla sınırlı tuttuk bu yıl için ve bu kontenjanlarımızın en son altmış tanesi dolmuştu. Video yayınlandığında da yetmiş tanesinin dolacağını tahmin ediyorum. Son otuz kontenjanımız kaldı. İhtiyaç duyan tüm öğrencilerimizi, velilerimizi bekliyoruz diyelim ve tekrar muazzam izolasyonuma geri dönelim. Çok meşhur deneyler vardır. En önemlilerinden birisi McGill'in deneyidir. Ee, McGill'in deneyi, yani insanı tamamıyla izole ediyorlar ve hareket falan bile etmeyecekler. Benden daha kötü bir izolasyon. Ve bunun için de iyi paralar veriyorlar bu arada. Orada izole kaldınız, her saat başına ödeme yapıyorlar. Maksimum dayananlar üç gün dayanıyor. Yine bilimsel çalışmalar şunu gösteriyor hocam. kırk sekiz saat ile yetmiş iki saat arasında semptomlar ağırlaşmaya başlıyor. Ben de aynısını yaşadım. Yaklaşık işte daha sonrasında görüntüleri izlediğimde kırk sekiz saat civarı artık bende de işler cozutmaya başladı. Hani böyle şey bir durum var. Yani bak uyuyorum. Ya uykumu alamıyorum. Ama sürekli de uyku halindeyim. Yani anladın mı? Ya sürekli uyuma halindeyim ve artık hani çok basit işleri bile yapacak enerji ve motivasyonum ortadan kalkmaya başladı. Ya
Ya ne yapayım ben ya? Vallahi yani ne bileyim. Sürekli uyuyorum. Sonra uyan. Ne kadar geçti? Ya sanki gün üç buçuk gün geçti bence. Umarım. <laughs> Sesim de gitti. Sanki şu sol gözüm, sol gözüm sanki şişti benim ya.
kamerayı açacağım mesela. E, açmamışım. Sonra kalkıp açmam gerek. Ya ben içeriği üretmek için oradayım, aşağıdayım. O işkence çekiyorum ve merak ettiğim için ama abi git açsana. Yok abi onu yapmaya bile hani böyle şeyim kalmamış.
Yani mesela şimdi burada beni çeken iki kamera var. Tabii şarjları sürekli şey olmuyor. O yüzden kapatıp açıyorum da. Şimdi mesela çekim yaparken onu açmam gerek. Unut ya unutuyorum, unutuyorum. O kadar saçma ki daha garibi. Mesela
Bence üç saattir. <laughs> Şunu sorguluyorum bak. Şurada bir tane ışığımız var. Ya döndü abi sen de ya. Vallahi beni bıktırdın ya. Of, şurada bir ışığımız var, görüyor musunuz? O ışığın aslında şeyini de bıraktık bana. Şarj etmek için fişini de bıraktık. Bitince şarj edin diye. Ya onu yapmaya bile bir halim yokmuş gibi hissediyorum. Şimdi şey biliyorum, bu tür izolasyonlarda falan insan depresyona giriyor ya, tam o duygu. Ya şunları yapmak aslında çok kolay ve yapacak hiçbir şeyim de yok şu anda aslında. Ama kalkıp şuradan gidip şunları yapmak bile o kadar böyle hani şey geliyor ki hiç enerjim yok.
Bir de kafam gitmeye başladı. Mesela mikrofon takmadan az önce çekim yapmışım. Takmamışım. <laughs> Kendi kendime konuşmuşum. Şu kameraları da ben açıp kapıyorum işte bazen. Ee, onları da açmadan <laughs> konuşmuşum ya, ya. Ama aklım bir anda gitmiş yani.
İlk işte dışarı çıktığımda da o şeyimi toparlamam birazcık zaman aldı. Yani kendime gelemedim. Ee, yine şey halüsinasyon noktası mesela şu çok ilginç. Elimin buranın yaralandığını düşünüyorum böyle. Aa buramı neyle kesmiş falan diyorum. Kesecek hakikaten hiçbir şey yok. E kesmemişim ama kestiğimi zannedip or- burada bir kesik olduğunu görüyorum abi. Ve onun şeyini yaşıyorum yani. Orada bir kesik var ve acıyor bu sanki hissiyatı var. Halbuki ortada hiçbir şey yok.
İlginç. Elimin şurası ufacık kesmiş ama ufacık. Ama nerede nasıl kestim hiçbir fikrim yok. Bir de ilginç. <laughs> Tırnaklarım hiç pislik dolu. Saçım, <laughs> saçımın pisliği. Burayı düzgün mü temizlemedik, ne yaptık anlamadım ama.
Halüsinasyonlar görmeye başlıyorum. Orada böyle ses falan duymuş gibi oluyorum. Hakikaten ilginç bir tecrübeydi. Ve beyninizi daha bence iyi anlamaya da yol açıyor. Niye? Ya abi hakikaten beyin kendi kendine bir dünya yaratabilen bir şeymiş. Onu fark ediyorsunuz. Yani orada daha uzun kaldığınızdaki yine uzun süreli bu izolasyona maruz kalmış insanlara yapılan deneyleri biliyoruz. Tabii bunlar daha çok hapishanede falan kalmış. Hani başka böyle diktatöryel devletlerde de yine işkencelerde falan izolasyon kalmış insanları gösterirler. Artık insan gibi değildir. Başka bir dünyada yaşamaya başlamıştır. Beyin üretiyor hocam. Yani beyin seni hayatta tutmak için bir yol bulman ya senin iraden dışında çalışıyor. Dedim ya uyaranın bitti. Uyaran üretmeye başladı ya beynim. Ya buramda yaramla ilgilendim ben hakikaten bir süre. Çok net hatırlıyorum yani. Buramda bir çizik var ve ben onunla ilgileniyorum. Ses falan geldiğini zannediyorum.
Ya tam ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Aklıma ama şey geldi ya. <laughs> Abi ben tek kıyafet aldım yanında, yedek kıyafet falan da almadım. Şimdi ne kadar, ne kadar duracağımı bilemiyorum ama kokarım ya. <laughs> Bu aklıma geldi. Salak gibi hiç kıyafet düşünmedik. Bir de tabii duşu da düşünmedim ben. Ee, sadece şey düşündüm. Elimi falan yıkarım. Onun dışında hiç aklıma başka bir şey gelmedi benim ya. Bak onları hep unuttuk.
Hani tüm o şeyler ister istemez beynin beni hayatta ve o mücadele tutabilmesinin bir yolu belli ki. Ve beynin bunu üretiyor. Beyin aynı şey gibi hocam. Kas gibi bu arada hakikaten. Siz onu çalıştırıyorsunuz. Özellikle sosyal etkileşimler, en başta bahsettim ya, beynin büyümesindeki en önemli neden biz insanlığın tarihinde. E benim bir sosyal etkileşimim yok, uyaran yok. E bu kas çalışmazsa olmuyor. Bu sefer kendini korumak için çalıştıracak şeyler üretmeye başlıyor. Ya bakın mesela bu halüsinasyon meselesini hepiniz de yaşamışsınızdır eminim gündelik hayatta. Biliyorsunuz. Hayalet titreşim sendromu diyorlar buna. Telefon titremiyor ama titrediğini zannediyorsunuz. Ya bu tam olarak benzer bir şeyin çok daha kısıtlı bir halde yaşanmış. Niye? E çünkü sürekli telefon titrediğinde oraya bakıyoruz. Dopamini oradan salgılıyoruz. Dopaminin orayla beyin bir bağlantı kuruyor. Ve ister istemez kimi zaman
Titremeyen telefon titrediğini bize hissettiriyor. Yani aynısının çok daha büyük boyutlusu tabii ki yaşadığınız şey ki bu süre uzadıkça bu boyutun artık büyüklükleri e, aşılamaz hale geliyor. Kalıcı psikolojik hasarlar bırakabiliyor. O yüzden en başta uyardım. Yani bu yapılmaması gereken bir şey. Allah var, ben kendimde kalıcı psikolojik hasar bırakmadan çıktım. Niye? Çünkü profesörüm. <laughs> Ya bir de şey çok ilginç. Elbette ki ya ben farklı farklı çeşitte işte bu konserve yiyecekler almıştım. Tabii ki insan aslında çok fazla bir zamanda geçirmedim işte. En sonunda göreceksiniz. Ben zannediyorum bayağı bir zaman geçti ama ben zannediyorum çok altında bir zaman geçmiş. Ki o dışarıda bir tane telefon bırakmıştık kapalı vaziyette. Hani yaşadığım bir sıkıntı durumda arayıp arkadaşımız gelecek ki o çıkış anımızı da alalım. Ben dayanamadım. Hani üç günün aslında tam sonuna gelmeden ben işi bitirmek zorunda kaldım temel itibariyle. Ama bu süreçte de aslında çok fazla yemek ihtiyacım da olmadı. Yani onlardan bıkacak kadar yemedim. Ama çok ilginç. Artık böyle tiksindim. Böyle tadı iğrenç gelmeye başladı.
Zaten yemekten bıktım. Sürekli aynı derden düştükçe <coughs> düşündükçe bak kötü oluyorum ton balığı. <coughs> O kadar tiksindim yemin ediyorum. Of. Sponsor olsa övmezdim ya şu videoda. O kadar kötü geliyor şu anda. Onu tekrar yeme düşüncesi bile iğrendiriyor beni.
Yine yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Özellikle McMillan çalışmasında da. Hocam insanın tat alma duygusunu bile değiştiriyor izolasyon. Yani baştan aşağı böyle bir hani farklı bir insan olarak sizi ortaya koyma, kendi gerçekliğinizle yüzleştiğiniz rahatsız edici bir duygu. İlk başlangıcı güzel. Hani arada meditasyonun yalnızlığa alışın falan diyoruz. Hani bu şey diyeti diyorlar ya, şey orucu, sosyal medya orucu mu ne diyorlar? Hani bunları uygulayın. Evet ilk başta iyi ama belli bir süreden sonrasında baştan aşağı bambaşka bir insan olma ihtimaliniz var bunun sonucunda. Dedim ya ben yiyorum. Ya ilk başta o konserveleri yerken hani yani tamam idare eder. Ben aslında onları da yerim, severim bu arada. Abi daha sonra midemi bulandıracak bir hale geldi ya. Tadı karıştı ya. Hani böyle şekerlimsi tatlar falan gelmeye başladı ki aslında şekerlimsi bir tat da yok orada. Hani ama onu alıyorum ve iğreniyorum. Böyle balıkta şeker tadı varmış gibi hissettiriyor bana. Yine dedim ya hani çalışmalar bunu da ortaya koyuyor hocam. Sizin izolasyon sonucunda beyninizin tat alma duygusu bile değişiyor. Ya bu, bu şunu sorgulamaya yol açıyor ister istemez. Ya benim yediğim gerçekten o tat mı ya? Belki gündelik hayatta yediğim şey o tat değil. Bizi beyin bize ne anlatıyorsa biz ona inanıyoruz. Şu kafatasının içerisinde kapalı, dışarıyla tamamıyla bağlantı aslında kapalı, birebir bağlantısı olmayan diğer organlarımız ve duyularımızla bağlantıyı gerçekleştiren ve bize bir bir algı sunan bir organdan bahsediyoruz. Orada çok net hissediyorsunuz bunu. Ya ne gerçek ne yalan, ne gerçekten böyle ne değil anlama ihtimaliniz yok. Hakikaten yok. O izolasyon bana bunu yaşattırdı. E tabii sonlara doğru artık ya şey çok ilginç. Hani böyle kendinden iğreniyorsun. Büyük ihtimal o depresif duygu o oluyor depresyona giren insanların. Yani çünkü hiçbir şey yapamıyorsun. İçinde bir motivasyon yok. Kendinden soğuyorsun. Kendinden böyle tiksinir gibi bir duygu yaşamaya başlıyorsun. Ve bu Acı veriyor. Ya hakikaten bir acı veriyor. Yani diyorum ya, fiziksel acı desen değil, psikolojik bir acı. Yani böyle iğrenç bir duygu. O duyguları yaşamaya başladıkça işte artık belli ki ben dayanamayacağım yani. Dayanamayacağımı anladım. Hani uzatayım diyorum, daha devam ettireyim diyorum. Bir de şeyi de biliyorum. Şöyle dört günleri falan geçsem aslında çok büyük bir başarı. Yani başarı derken tırnak içerisinde kullanıyorum. dört günü geçmek çok zor bu süreçlerde. on bir gün galiba rekoru bu işin. Hani en azından bir dört günde geçme isteğim var ama zamanın da farkında değilim. Bütün zamansal saatim şaşmış durumda. Ki arada sifondan falan sesler falan geliyor yukarıdaki borulardan. Oradan bir şeyler çakabiliyorum büyük ihtimalle ama yine de bütün her şeyimi kaybettim. E, bir noktadan sonra şey diyorsun yani ne olacaksa olsun abi. Yani <laughs> başlarım dört günde, başlarım YouTube'una, başlarım böyle işine şeyine giriyorsun. Ve o acı katlanamaz hale geliyor ve katlanamadığım noktada ben artık dedim ki hani gelin abi, hani gelin beni çıkartın buradan.
Hocam.
Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Nasılsınız hocam?
<laughs> Aa, kötüyüm. Ne günlerden ne kaç gün oldu?
Çarşamba üç gün oldu.
Uf, oğlum ben bir hafta izin aldım. Bütün iznim boşa gitti ya. Aa.
Nasıl nasıl geçti?
Kötü be abi. Kimse yapmasın bunu. <laughs> Vallahi kimse yapmasın.
Geçmiş olsun hocam o zaman.
Ya hadi gideyim duşumu duşumu alayım. Sesin bile şu anda bak şey. Böyle şey geliyor kulağıma.
Fazla mı?
Fazla. Yakışıklı geldi ama biliyor musun? <laughs> Şu an gözüme bir yakışıklı geldi. Geldiler ve dediğim gibi çıktıktan sonrasında da ben hemen toparlayamadım. Ya bir sürü hani video çekmemiz gerek, bir cümleleri kuramıyorum. İçerideki halde de göreceksiniz. Belli bir noktadan sonra cümleler kurulamaz hale geliyor hakikaten. Böyle bir cümleyi tam toparlayamaz haldeyim. Hem cümleleri kuramıyorum, hem ses beni rahatsız ediyor, hem motive halim yok hiç. Ya o halimden toparlamak da işte bir iki üç günümü yine aldı. Saçları maçları kestim. Oo <laughs> fıstık gibi, cillo gibi tıraşım olup karşınıza çıktım. Ve yaşadıklarım bunlar da hocalarım. Ee, maalesef bir hafta olamadı. <laughs> İznimin çoğu da boşa gitti. O iznimi de değerlendirecek başka yollar bulmaya çalışıyorum şimdi. Ee, ama bu, bu haftalık deneyleri ben daha yapmak istiyorum. Mevsimlik, mevsimlik işçilerle kalma var. Farklı dünya televizyonları izleme var. Kahvedeki dayılarla zaman geçirme var. Ve hatta pavyona gitme <laughs> ve oradaki kadınların yaşamını ele alma noktasında da bazı fikirlerimiz var. Elimizden geldiğince bunları da e, bir şekilde çekmeye çalışacağız. Ben geçen haftaki videolarımızdan hatırlıyorsunuzdur. Bir arsa aldık ve arsasında çok büyük borçları var. Aynı zamanda da biliyorsunuz abidik gubidik davalarla, soruşturmalarla, kafamıza yenilen çarpılarla uğraşmaya da devam ediyoruz. Bu noktada destekleriniz bizim için çok önemli. Ve son olarak şunu da hatırlatayım. Kitabımız hala satışta ve hala listelerde ilk başlarda yer alıyor. İlk yüzde yer alıyor. Bu arada ilk başlarda değil. <laughs> Abartmayalım şimdi de. <laughs> Ama hala ilk yüzde yer alıyor. Neredeyse bir yıl doldurdu. Ama ben kitaba güveniyorum. Dilerseniz P D F'ini de okursunuz. Hiç sıkıntı değil ama yeter ki özellikle gençlerimiz okusun diyorum. Çünkü hayatta başarı ilişkimize çok büyük yalanlar anlatılıyor. O yalanların gerçeklerini de bu kitaptan öğrenebilirsiniz diye umut ediyorum diyeyim. Ve destekleriniz için bir kez daha teşekkür ederek huzurunuzdan ayrılıyorum. Hoşça kalın. Çok iyi değil miyim ya? <laughs>